Nerede, ben mi basacağım?
Anne açık açık hadi konuş konuş ahiretli.
Ha, alo. A- alo.
Alo Ecim, ne yapıyorsun ga?
Ha. Ana sen nerelerdesin ki?
Anam Ecim kaç gündür işten güçten ben seni arayamadım ya ga. Özledim sesiye.
Ana Allah razı olsun. Ben anlamıyorum Ecim telefondan. Çocuk kız getirdi ha şimdi ana dedi. Ahiretliğin arıyor senin dedi.
Anam Ecim ga çok göresim geldi seni. Ne yapıyor ga, iyi misin?
E, iyiyim iyiyim. Allah razı olsun. Uğraşıyorum işte. Ne yapayım?
Ha iyi Ecim.
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim de bugün pazarlara doğru gittim. Pazarlarda anam çok fiyatlı ga, hiçbir şey alınmıyor. Aynasın öyle pazar poşetini doldurmadan geldim Ecim.
Ha benim adam da diyor ki maaşı alayım diye karı diye. Eve gelmeden diye bitiyor diye.
Doğru Ecim doğru.
He.
Gene diyorum ki ne yapalım diyorum. Gene tarlamızdaki diyorum ma- mancarları yeriz diyoruz. Kara mancar yiyoruz. Ecim ne yapalım ga? Yenmiyor. Hiçbir şey el uzatılmıyor Ecim.
Ha ben de yarın sarma saracağım. Ondan sonra çorbasını yapayım. Anam haskine yiyor kahvaltıda falan süzüyem müzüyem da.
İyi Ecim ga. Ben sana bir şey diyeyim.
Çocuklar nasıl?
Ben iyiler iyiler Ecim.
He.
Çok fazla lafı uzatmayı da telefon çok yazıyor.
He. He.
Ee, sonra bizim herif kızı ya faturalar geçince de anlayamıyoruz, uzatıyoruz.
He.
Ecim ga ben sana gelesim var. Göresim geldi seni. Yarın evlerde bak sarma da saracakmışız.
He gel gel.
Ha, yarın ben geliyorum.
Gel tabii. Gel.
Tamam mı Ecim ga? Şöyle on on beş gün kalırım yanıyda. Kışın iyi oluyor ga.
Ha gel gel buyur tabii Tanrı misafir.
Ah Allah razı olsun, ben de dedim zaten Ecim dedim.
He.
Bana dedim sahip çıkar dedim. Ben gideyim dedim.
He. Anam etmez miyim?
İyi hadi Ecim.
He.
Ben kapatayım hadi. Yarın görüşürüz o zaman.
Olur.
Hadi hayırlı akşamlar. Ah benim canım Ecim.
Sağ ol, sağ ol canım. Sağ ol yavrum. İyi. Kapatayım.
Kapat Ecim kapat. Ben kapatamıyorum.
Heh, kapandı mı acaba? Allah. Sesim geliyor mu? Allah kapandı herhalde. Kız da gitti içeri. Köpeği. Otur evinde kış günü. Ne işin var senin evin? Geleceğim buraya kış günü çoluk çocuk. Heh. Bağ gelecekmiş. Çıkarcı. Evde yemek ekmek yememek için bağ gelecekmiş. Gel gel. Ben de seni bekliyordum öyle. Heh. İşi düşmeden aramıyor. Ne zaman işi düşecek? Ne zaman çıkarı var bağ geliyor. Bu kıza, bu kıza da var ya bir sinir oluyorum. Sen bana niye açıp da getiriyorsun bu naletin telefonunu? Ha, niye açıp da getiriyor? Ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben onunla mı uğraşacağım on beş gün diye kalacağım diye. yirmi beş gün gitmez o. Ha, yirmi beş gün bir de kocasını getirir peşi sıra. Ha, tek de gelmez. Tek de gelmez. Gelmez.
Ana kapattım, gördün bak anam benim için neler dedi ya. Hii, telefonu kapattım zannetti bu. Abo anam içime bak. Olsun, ben hiç duymamış gibi gene giderim o. Bari hizmet etsin. Ha, o benim duymadığımı sansın ama ben ona sorarım bunun hesabını. Ah yarım akıllı. Yarım akıllıya bak, telefonum demek ki kapattım sap arkamdan böyle ötüyor ha. Ben de sana on beş gün kendimi hizmet ettireni koysam bakayım bunu.